Herkese merhabalar, ben Erdem. Punch Club'ın ikinci bölümüyle beraberiz. İkinci bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk bölümde iki defa dayak yemiştik. Şimdi bakalım bu bölümde neler olacak. Ben de çok merak ediyorum. İlerleyişimiz nasıl olacak? Çaylak Ligimiz başlıyor. Hatırlatalım ilk bölümü kaçıran olursa diye. Çaylak Ligimizde dövüşe gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Karşımızda Song Mo isimli bir rakip geldi. Bütün sağlığımız vesaire aynı. Onda yumruk ve blok özellikleri var. Bende de aynı şekilde. Yani oyunun şu anki özelliklerine baktığım zaman herhalde berabere bitmesi lazım bu maçın. Çünkü her şeyimiz aynı. Ama bakalım ne olacak? Ben de merak ediyorum. Oyuna bir etkim olacak mı? İlk galibiyetimizi alabilecek miyiz? Diyelim şöyle bir başlayalım. Bakalım biz atak başladık ama yumrukları da patır patır yedik. Bize pıskaladık. Daha yeni yeni vurduk. Güzel düşürmeye başladık onu da. Üst üste bayağı yumruk yedik. İlk round bitmek üzere ve ilk roundu geride bitirdik. Şöyle yeteneklerimizden kaçış vardı. Blok yerine mecburen kaçış koyacağız. Belki bir etkimiz olur ikinci roundda diyelim ve başlayalım. Bakalım bu sefer ne olacak. Güzel kaçmaya başladık ama o hala önde gidiyor. Şimdi hemen hemen yakınlaştık biraz. Süper gittik. Evet, ilk defa öne geçtik. Sanırım kaçış biraz etkili oldu. Kaçış özelliği. Şu an gerçi beraber ama çok çekişmeli gidiyor maç. Şu an iyi gidiyoruz. Üçüncü rounda geçeceğiz. İkinci rounda önde bitirdik. Bence şu an iyi, hiç bozmayalım. Devam edelim. Bakalım bu roundda neler olacak. Şimdi geriye düştük. Bu roundda bakalım ne olacak. Rakip de çok güzel kaçtı valla. Biz de kaçıyoruz. Onda hala yumruk ve blok var. Şu an biraz öndeyiz. Üçüncü roundun bitmesine daha var. Ya eşit gibi gidiyor. Ne olacak cidden hiç bilmiyorum. Böyle endişeyle bekliyorum.
Yani çok çok az bir farkımız var. 4. rounda başlayacağız. Bence yine bozmadan devam edelim diyorum ben. Aslında yumruktan ziyade geri çekilip biraz korusak mı kendimizi diye düşünüyorum. Öndeyken biraz da olsa. Bakalım bu şekilde ne olacak. Deneme yanılma yöntemiyle devam ediyoruz. 28-29. Tabii ben yumruk koymadığım için şimdi sürekli dayak yiyeceğiz. Böyle taktiksel bir hata yapmış olduk aslında. Buradan değiştirebilirsek. 5. roundu benim hatamdan geride kapattık. Şuradan bence kaçıştan ziyade yumruk ve blok yapalım. Devam edelim bakalım ne olacak. 20-29 şu an. Vurmaya başladık komboları. Tabii o da vuruyor. 16-15 derken biz bayağı bir dayağı yedik. Sanırım yenileceğiz yine ama galibiyete nasıl ulaşacağız bilmiyorum. Şu an yeteneklerim çok az. Hemen hemen bitmek üzereyiz. 6. rounda gireceğiz. Sağlık puanımız 9. Onun 20. Şimdi bloktan ziyade buradan kaçışı kullanalım. Bakalım ne olacak. Kazamız mübarek olsun. 7 kaldı. 6, 1-1 gidiyor. 9 gerçi yere serdik ama bakalım ne olacak. Şu an birden ayağa kalktık aslında. 6-8. 5-3 derken gideceğiz mi? Süper 4 kaldı. Son round 4-3. Ne yapsak bilemedim. Ya o ya biz. Hiçbir şey değiştirmeden devam edelim. Bir tane geçirebilsek. Bir gitti. Kaybettik. Şöyle santim farkla yani gitti. Üçüncü mağlubiyeti aldık. Daha galibiyetle tanışamadık. İpucu geldi. Yeni bir yetenek ya da özellik açamak için yeterli yetenek puanın var demiş. Bir tane yetenek puanı aldık. Teknoloji ağacı tuşunun üstündeki sarı ünlem işareti bunu gösterir diyor. Okey diyelim. Burada Çaylak Ligi'ne elendiğimiz için bir daha bir kayıt olsak aslında iyi olur ama kayıt olmadan önce bir yetenek alalım biz bir tane. Tekme alabiliriz şu an. Taktik öğrencisi diyor, artık dövüş yetenekleriyle ilgili daha fazla detay öğrenebilirsin, görebilirsin. Ne kadar ilginç. Bunlar da açılmıyor zaten. Burada tekmeyi alalım mecburi olarak. Tekme de belki bize birkaç şey katabilir. Üçüncü gün yiyeceğimiz 24'te, sağlığımız 40'ta.
Biz cime gidip çalışsak aslında iyi olacak. 33 dolarımız var. 10 dolar verelim gitsin. Sonra da Çaylak Ligi'ne kayıt olsak süper olur. Burada ne yapsak ne yapsak. Şuradan şunu çalışalım. Bakalım hangi bara etkisi gösterecek. Çevikliğe gitti direkt. Üçüncü günün sonu diyor. Dördüncü güne geldik. Çaylak Ligi'ne kayıt olalım. Hemen. Yiyeceğimiz 20, sağlığımız 41. Şuna çalışalım biraz. Gücümüz eksik. Bize güç lazım. Bolca. Yiyeceğimiz 13 kaldı bu arada. 2 yaptık. Güzel. Bir yiyecek yesek aslında iyi olacak. Eve gidelim yürüyerek. Şöyle telefon çaldı bu arada. Bakalım kim arıyor bizi. Alo. Hey, dövüşmeye başladığını görüyorum. Aferin sana. Eski dövüş rehberimi masada bıraktım. Belki onun sana yardımı dokunur. Teşekkürler Frank. Frank aramış bu arada. Evimize gelip bize de bir şey bırakmış. Düzgün bir şekilde nasıl çalışılır? Güzel bir rehber bırakmış. Çünkü 3 tane mağlubiyet aldık. Galibiyete ihtiyacımız var. Bu rehberi çok iyi bir şekilde okumamız gerek. 3 karakteristikte de üst seviyeye ulaşmaya çalışma demiş. Kendi yolunu seç ve bir yetenek üzerinden vücudunu geliştirmeye çalış. Yani 3'e bölünme, tek bir şey üzerinden devam et diyor. Okey. Güç, bütün vuruşların hasarını arttırır, ayrıca dövüş sırasında daha fazla enerji harcarsın dedi. Çeviklik, isabet oranını ve düşman saldırılarından kaçma şansını arttırır. Dayanıklılık, dövüş sırasında enerjin daha çabuk yenilenir, ayrıca hasar savurma şansını arttırır. Her gün karakteristik kaybedersin. Onları her zaman yüksek tutmak zor ve pahalıdır. Sadece dövüş gününde en iyi durumda olmaya çalış demiş. Yani şunlardan bahsediyor. 3 barımız var burada. Bunları en yüksekte tutmamız lazımmış dövüşler öncesi. Güç antrenmanı diyor. Fazla güç fazla hasar verir. Fakat her vuruşta da bolca enerji götürür. Bu arada enerjimiz burada. Bu yüzden enerjinin yenilenmesi için dayanıklılığını da geliştirmeyi unutma demiş. Yüksek çeviklik gerektirmeyen yüksek hasarlı yetenekleri seç. Tekme, kaçış ve çeviklik gerektiren diğer yetenekler etkili olmayacaktır diyor. Keşke bunu daha önce görmüş olsaydık, tekmeyi aldık çünkü.
Yetenek olarak. Sana en iyi uyan dövüş sanatları ayının yolu demiş. Şimdi kaplanın yolu diyor. Hayvanlara benzetmişler. Çeviklik antrenmanı. Yeterince çeviksen çok zor tekmeler savurabilir ve rakibinin vuruşlarından kaçabilirsin. Rakibinin saldırılarından kaç. Karşı saldırıları ve yüksek temel hasar veren yetenekleri kullanmaya çalış. Güce bağlı hareketlere ve hasar savurmaya odaklanma demiş. Bakalım dayanıklılık antrenmanında neler varmış. Dayanıklılık sayesinde dövüş sırasında bolca hasar savurursun. Saldırıların için gerekli olan enerjiyi bolca yenilersin. Gücün enerjiden gelir. Yüksek enerji harcayan hareketleri ve bloklama hasarı yapabilirsin. Çevik olmadığın için saldırılardan kaçmaya ve çeviklik gerektiren hareketleri kullanmaya çalışma demiş. Gördüğün gibi yetenekler çok önemlidir. Her zaman yeni yetenekler öğrenmeye çalış. Hocandan yeni hareketler iste ve doğru stratejiyi seçmek için bir plan yap demiş. Büyük sayıları sevdiğin için karakteristik kazanmaya çalışma. Gerçekten ihtiyacın varsa yap diyor. Dövüş eğlencelidir, sakın unutma demiş. Biz bir yemeğimizi yiyelim bu rehberden sonra. Bu arada burada bir kedimiz falan var. Bir tane donmuş pizzamız kalmış. Onu da yiyelim. Sonra işe gidelim. Çünkü paraya ihtiyacımız var. Şöyle inşaata gidelim. Bize 50 dolar veriyordu. Yürüyerek gidelim. Zamandan kaybediyoruz biraz ama olsun. 50 doları kazandı mı bize yeterli olacak. Tamamdır, dur diyelim. Markete gitsek iyi olacak aslında. 73 yürüyerek diyelim, yine biz zamandan yiyelim. Gerçi bu arada dövüşler de başlayacak. Ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Şuradan 20 dolara bir et alalım. Donmuş pizza stoğu yapsak iyi olur 3 tane. Bir tane de gazoz alalım 20 dolarla. Buradan çıkalım. Şöyle bakıyorum etrafta neler yapılabiliyor diye. Buradan haritaya dönelim. Spor salonu, Mickey'in ofisi, kafe, evimiz. Spor salonuna gitmektense aslında evimizde mi çalışsak diye düşünüyorum para vermektense. Ama dövüş ligi de başlayacak. Ne yapsak bilemedim. Yoksa dinlensek mi? Enerjimiz de %59 aslında eve gidip biraz yatsak iyi olur. Yürüyelim şöyle. Yatalım bakalım. Kalkınca bir yemek yeriz. 5. güne başladık bu arada. Dolabımızdan hemen et ve bir tane donmuş pizza vardı. Ya da gazoz ve eti tüketelim. Şöyle biraz yükseltelim. Şuradan biraz pisicikle oynayalım. Bakalım onun ne etkisi olacak bize. Ya da herhangi bir etkisi var mı?
Herhangi bir etkisi olmadı. Sadece ruhani olarak bizi iyi seviyeye çekti diyebiliriz. Diyelim şöyle haritadan gym'e gidelim biz en iyisi. Yani spor salonuna. Yürüyerek gidelim. Dövüş ligi ne alemde bu arada? Yarınmış. Silver'la konuşalım belki eldiven antrenmanı antrenman dövüşü diyor. Şöyle bir antrenman dövüşü yapsak iyi olur diyeceğim ama 20 dolar istiyor bizden. Zaten 20 dolarımız var. Biz ucuzuna gideceğiz. 10 dolar yapıp kendimizi biraz geliştireceğiz. Şöyle yapmadığımız hareketleri yapalım istiyorum biraz. Karakteristik olarak sadece bir tane şeye odaklan diyordu rehberde. Ben de aslında güce mi odaklansak diye düşünüyorum. Çünkü vuruşlarımız daha etkili olacağı için galibiyete yaklaşabiliriz artık. Yani zaten galibiyet almamız lazım. Çaylak Ligi'nde özellikle bir ilerleme kaydetmemiz lazım. Yorulmuşuz. Buradan hemen eve gidelim en iyisi. Gerçi aslında daha var. Yani çıkmış olduk ama neyse. Şöyle yeteneğimiz daha alınacak. Eve doğru yola koyulalım. Burada neler yapılıyor başka? Şöyle bir bakayım. Gidelim şöyle, burada şınav çekebiliyoruz. Burada kutular var. Bunlar neymiş? Tekmeledik ama içi dolu. Öylesine bir animasyon eklemişler diye görüyorum ben. Biraz şınav çekelim. Şınav neye etki gösteriyordu tam hatırlamıyorum. Ha, hemen hemen çoğuna gösteriyor. Yiyeceğimiz gitmeden şöyle kalkalım biz. Şu güç olayını biraz yükseltmek iyi oldu aslında. Biraz da yatsak iyi olur. Bugünü hemen geçip aslında Çaylak Ligi'ne başlayasım var. Bayağı bir heveslendim. Çünkü galibiyet istiyorum artık. Kalktık, bir yemek yiyeceğiz şöyle. Bir tane daha yiyelim. Pizzadan bir tanemiz kaldı. Çalışıp aslında para kazanmamız lazım ama şu an çalışırsam enerjimden yiyecek. Bunu da istemiyorum çünkü Çaylak Ligi'ne böyle en fit halimde girmek istiyorum. Biraz televizyon izleyelim, gün geçsin. Burada nelerden gidiyor? Aslında çoğu şeyden gidiyor. Özellikle yiyecekten çok çabuk gidiyor. Bu da bize para olarak geri dönüş sağlıyor. Çaylak Ligimize gidelim. Şunları 2-2 yaptık. Bu da bir de. Bakalım bir etkisi olacak mı? Bu arada tekme geldi. Tekmeyi şu an için kullanmayacağım.
Ya da kullansam mı diyeceğim ama kullanmayayım ben. Kaçış ve yumrukla biz yeniden başlayalım. Yine Songmo ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. İntikamımızı alabileceğiz mi bakalım bu sefer. Bu sefer bu arada sağlığımız artmış. 89, onun 70-71. Bakalım galibiyete ulaşabileceğiz mi artık? Round 1 devam ediyor. İkinci roundda şöyle tekmeyi koyup aslında görmek istiyorum neler yapabiliyoruz diye tekmeyle. Vuruşlarımız bu arada biraz daha isabetli gidiyor. Songmo da valla bayağı bir hırçın combo yapıp duruyor bize. 74'e 61 hazır fark varken arada yumruktan ziyade tekme alalım biz. Şöyle bunların yerini değiştirmekte bir şey var mı? Etki falan oluyor mu bilmiyorum. Neyse. Devam edelim şöyle dövüş ikinci rounda. Biz kaçıyoruz, o kaçıyor. Tekmeyle 3 vurduk. 2 vurduk. 5 vurduk. Bayağı iyi vuruyoruz. Tekmenin bu roundda bayağı etkisini gördük diyebiliriz. Neredeyse yani yarı yarıya geldi sağlık durumu. Bu da bize vurdu. 3. rounda geçeceğiz. Biz 70, 89, o 42 ve 71'de. Bu bölümde tekmeyi kalsın tekme. Kaçıştan ziyade blok koyalım. Dövüş diyelim ve başlasın. Tekme bayağı iyi bir combo veriyor bize aslında. 3, 4, 5 vurmaya başladık. Bu da rakibi bayağı bir yenik düşürüyor. Bu arada roundlarda sanki çabuk geçti ilk iki round. İlkine göre, ilk dövüşümüze göre Çaylak Ligi'nde daha iyiyiz şu an. Büyük ihtimalle hani mucize yaşanmazsa 4. roundda bitireceğiz gibi gözüküyor. Kaçmaya gerek yok gibi aslında şu an. Bence blok ve yumruğu koyalım. İşimizi bitirmeye odaklanalım diyorum ben. Songmo'ya da bir güzel bir güle güle diyelim bu roundda. Kaçmaya hiç gerek yok. Direkt üstüne gideceğiz. Tam istediğim gibi gidiyor şu an. Bitti. Sonunda ilk galibiyetimizi aldık. Yüzümüz gülüyor. Bakalım, o 4 tane yetenek puanı aldık. Süper.
Çok iyi oldu. Buradan yetenek ağacına hemen gidelim. Taktik öğrencisi diyor. Onu almadan bunlara geçemiyoruz herhalde. Peki ayının yolu, kaplanın yolu, kurbağanın yolu diyor. Bunları da açabiliyor muyuz? Evet, buradan da açabiliyoruz. Bilek sert vurucu diyor. Bu neymiş? Bilek gücüne dayalı taktik, yüksek hasar ve enerji tüketimi, hedefi vurma şansı o orta, kolun daha sert vurur diyor. Kaplanın yolu hızlı, çeviklik, odaklı taktik, yüksek kaçış ve vurma şansı, birçok karşı saldırı, ortalama hasar, bütün yeteneklerin fazladan vurma şansı kazanır. Kurbağanın yolunda etten duvar var. Dayanıklılık odaklı taktik, bloklar, ağır saldırılar, aşırı enerji tüketimi ve yenilenmesi diyor. Ben karakteristik olarak aslında bu oyunda en güçlüsü olmak istiyorum. Bu yüzden de şuradan 2 puan vererek bunu seçeyim diyorum. Bu yetenek kolunu açmak için ana menüde karşılık gelen teknolojiyi açmalısın diyor. O neymiş diyeceğim. Şuna bir daha bakalım. Bu yetenek kolunu açmak için ana menüde karşılık gelen teknolojiyi. Teknoloji ne ola ki? Dövüş ligi karakter bilgisi. Bu güçlü kollar. Şurada kayıt olalım. Bu arada o da geçmeden. Şunu kapatalım. Yetenek ağacı hikaye. Burada bu arada hikayemizi de takip edebileceğiz. Onu pek anlamadım ama biz yetenek ağacından dümdüz devam etsek iyi olur. Artık dövüş yetenekleriyle ilgili daha fazla detay görebilirsin. Ne kadar ilginç diyor. Açalım. Yapacak bir şey yok. 2 tane yetenek puanımız kaldı. Bu arada bunu açabiliyor muyuz? Bu arada bu 3 oldu. Neden böyle bir şey oldu bilmiyorum. Bunları aldıkça acaba onlar artıyor mu? Eğer öyleyse diğerlerini almak bayağı bir zor olacak. Üst seviye yumruk. Normal yumruktan daha güçlü ama daha fazla enerji harcar diyor. Aşağıdan tekme yerinde hasar çıkarıp rakibin dayanıklılığına ve çevikliğine zarar verip zayıflatan bir vuruş diyor. Tekme bayağı bir etkili olmuştu. Tekme mi alsak diye düşünüyorum. Enerji harcamak yerine, ama şu an alamıyoruz zaten gerçi, yetenek puanımız 2. Diyelim o zaman şöyle bir biz aslında çalışsak iyi olur hazır. Daha 6. gündeyken dövüş ligi yanılmıyorsam 3 gün sonra. Bu arayı çalışarak, yani hem iş olarak hem spor olarak çalışarak geçirsek iyi olacak. Şöyle biz yine bir inşaata gidelim, yürüyerek gidelim. Başla diyelim. 50 dolar.
Buradan biraz 6. günde doldurmuş oluyoruz. Dur diyelim. 60 dolara aldık. Neyimiz düştü? Yiyecek, enerji, ruh hali ve sağlığımız 91. Market, Mick'in ofisi. Gidip Mick'le bir konuşsak mı acaba diye düşündüm. Eğer ofisindeyse. Neler diyebiliyoruz Mick'e? Bilgeliğini benimle paylaş, yemeği sor. Bilgeliğini benimle paylaş dedim. Çoğu insanın konuşana kadar aptal olduğunu anlayamazsın dedi. Ve noktayı koydu diyebiliriz. İkinci bölümün sonuna gelelim burada. Bu bölümde ilk galibiyetimizi aldık Çaylak Ligi'nde. Daha sonraki bölümde yine Çaylak Ligi'nden devam edeceğiz. 10. sıradayız diyor. Yeni bölümde galibiyet serisine devam etmek istiyorum. Böyle galibiyet aldıkça insanın daha çok hevesi geliyor aslında. Daha çok oynayasım geliyor. Gelişmeye, çalışmaya devam edeceğiz. Oyunun hikayesini biraz aksattık. Birkaç bölüm daha aslında Çaylak Ligi'nden devam edip hikayeyi aksatarak gidebilirim. Çünkü dövüş kazanıp yeteneklerimi geliştirmek istiyorum aslında. Daha sonra babamızın intikamını almak için yola koyulacağız diyelim ve videoyu beğendiyseniz aşağıdan like'a basmayı unutmayın. Herhangi bir görüşünüz varsa da yorum atabilirsiniz diyelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.